HDP ve üst yönetimi PKK'yı bir terör örgütü olarak lanetlemiyor bile. Bakın. Defalarca da söylendi kendilerine. Defalarca da bu noktada biliyorsunuz konuşuyorlar ve yapmıyorlar bunu, bilerek yapıyorlar. Çünkü neden? Siyaset ürettikleri mekanizma Kandil'den kontrollü. Ve bunu da inkar etmiyorlar. Yani yaptıklarını açık açık da bu nokta içinde yapıyor. Yapanlar da cezalarını işte gördüğümüz gibi burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Hukuk nezdinde de gerekli cezaları da zaten bu noktada alıyorlar. İşte geçenlerde biliyorsunuz yine bir milletvekilinin alt komisyondaydık, gittik.
Evet, Semra Güzel.
Daha başkası da bir polisimize biliyorsunuz saldıran bir HDP'li yine vekili. Yani bu noktada 230 tane hakkında soruşturma var. Bakın. Dosya gelmiş meclise. Ve bunlar hepsi devlete karşı suçlar bakın. Ve CHP gitti orada yine dokunulmazlığı kalkmasın diye alt komisyonda ve sonraki bizim karma komisyonda oy kullandı. Biliyorsunuz. Ya şimdi bu bir yaman çelişki var. Yani İYİ Parti şunu çözmesi lazım. CHP, HDP beraber. Şimdi bunu kabul edecek. Ya İzmir işte örneği. Yani benim tavsiyem işte Musavat Bey'de, Aytun Bey'de girsinler. İzmir Büyükşehir Belediyesi bir koridorlarda bir dolaşsınlar. Gitsinler, sorsunlar. Şu kurumun müdürü kimdir? Şu şirketin yönetim kurulunda var. Çok rahatlıkla bu bilgileri alabilirler. Burada kurulmuş. Kendileri oyun dışı olarak gözüküyorlar. Ama sanki böyle bir şey de yokmuş gibi ondan sonra ortaya koyduğu çıkışlar kabul edilemez çıkışlar. Yoksa işte Kandil'in talimatlarıyla yürüyen HDP, CHP ile ittifak yapmış. İYİ Parti de bu ittifakın içinde. Bunlar işte bunlar görülen gerçekler. Bunu kabullenebiliyorlarsa, kendi tabanlarına da kendilerine oy veren kitlelere de izah edebileceklerine inanıyorlarsa zaten yani o kendi siyasetleri, kendi belirleyebilecekleri bir iştir. Ama bunu inkar edip realde durum ortada.
Evet.
Realde durum ortada, açık. Yani buraya gelip demedi mi HDP'nin yöneticileri Tunç Soyer'in işte bize uygun aday olursa aday çıkarmayız, CHP'nin adayını destekleriz diye ve Tunç Soyer de işaret ettiler Tunç Soyer'e. Tunç Soyer'e aday yaptırmadı mı HDP İzmir'de? Yaptırdı. Şimdi yani ben özellikle İYİ Parti için hani buradaki milletvekili arkadaşlar açısından söylüyorum. Yani Tunç Soyer'le geçmişteki ilişkilerini bir düşünürsek şöyle geriye doğru hayatta destekleyebilecekleri bir isim miydi? Ama HDP verdi. Dedi ki ben bunu desteklerim. CHP Genel Merkezi onayladı. İYİ Parti de peşinde koştu buradaki yönetim.
Evet. Bu da